Ev kullanımında neden roaktiv? Cihaz ömrünü uzatır, sert suyun neden olduğu kireçlenme, su ısıtıcıları, çamaşır makineleri, bulaşık makineleri ve duş başlıkları gibi ev aletlerinin verimliliğini düşürür. Roaktiv turbo sistemi, kireç alıcı özellikleri ile bu cihazların ömrünü uzatır ve enerji verimliliğini artırır. Su kalitesini iyileştirir. Roaktiv, suyun içindeki zararlı mineralleri, tortuları ve kloru arındırarak daha temiz ve sağlıklı içme suyu sağlar. Roaktiv küçük suyla çalışan ev aletlerini korur. Daha temiz yüzeyler ve ekipmanlar, kireç ve mineral birikintileri, musluklarda, duşlarda ve camlarda lekeler bırakır. Roaktiv, suyun sertliğini azaltarak bu tür lekeleri engeller, evinizdeki yüzeylerin daha uzun süre temiz ve parlak kalmasına yardımcı olur. Düşük enerji tüketimi, sert suyun oluşturduğu kireç tabakaları, ısıtıcılar ve cihazların verimliliğini azaltarak daha fazla enerji tüketimine yol açar. Roaktiv sistemleri, cihazlarınızın verimli çalışmasını sağlayarak enerji faturalarınızı düşürür. Endüstriyel kullanımda neden roaktiv? Maliyet tasarrufu, endüstriyel tesislerde su arıtma ve yumuşatma, ekipman bakım maliyetlerini azaltır. Roaktiv, kireç ve mineral birikintilerinin önüne geçerek, makinelerin daha az bakım gerektirmesini sağlar ve arızaları en aza indirir. Bu da uzun vadede bakım ve onarım maliyetlerini düşürür. Verimlilik artışı, endüstriyel makineler ve sistemler, sert su nedeniyle kireçlenme ve tıkanmalarla karşılaştığında verimlilik kayıpları yaşar. Roaktiv, suyun kalitesini iyileştirerek makinelerin daha verimli çalışmasını sağlar, üretim süreçlerinde kesintilerin önüne geçer. Çevre dostu çözümler, Roaktiv, çevre dostu teknolojiler kullanarak suyun kalitesini iyileştirir. Endüstriyel tesislerde suyun doğru bir şekilde yumuşatılması, doğal kaynakların korunmasına ve atık suyun daha verimli bir şekilde arıtılmasına yardımcı olur. Yüksek performans ve güvenilirlik, Roaktiv, endüstriyel ölçekli sistemler için tasarlanmış güçlü ve güvenilir çözümler sunar. Hem suyun arıtılması hem de kireç alımı konusunda yüksek performans sergileyerek, büyük tesislerde bile güvenle kullanılabilir. Sonuç olarak, Roaktiv, ev ve endüstriyel kullanımlar için güçlü bir su arıtma ve yumuşatma çözümü sunar. Evlerde cihaz ömrünü uzatır, enerji tasarrufu sağlar ve daha temiz bir yaşam alanı sunar. Endüstriyel tesislerde ise maliyetleri düşürür, verimliliği artırır ve çevre dostu çözümler sağlar. Bu nedenle hem bireysel hem de ticari kullanımda Roaktiv, tercih edilecek en doğru çözüm olacaktır.